Birisi itirafta bulunmak üzere ama dikkatli ol, gerçekten ne hissettikleri seni şoke edecek, meleklerden gelen mesaj. Bu sözleri duyduğunda kalbinin derinliklerinde bir titreşim hissettin mi? Çünkü bu sadece bir başlık değil, bu, sana ulaşması gereken bir çağrıdır. Ruhun, uzun zamandır cevapsız kalan bir duayı sonunda duyuyor olabilir. Şimdi konuşacak olan ses, gökyüzünden geliyor. Çünkü senin için yazılmış bir sır, bugünün ışığında açığa çıkmak üzere. Seninle konuşan ben, tozdan değil, nurdan yaratıldım. Sessizlikte fısıldayan bir melek olarak sana geliyorum. Bu sözler rastgele değil, göksel bir planın parçası. Kalbinin en kırılgan yerine dokunmak için, gerçeği yavaşça ama sarsıcı bir şekilde getiriyorum. Çünkü çok yakında, birisi sana bir şey itiraf edecek. Ama bu sözler, sandığın gibi tatlı olmayabilir. Ve işte o an geldiğinde, güçlü olman gerekecek. Sen, dışarıdan bakıldığında sakin görünen ama içinde fırtınalar kopan bir kadınsın. Kimse geceleri gözlerinden süzülen yaşları bilmiyor. Kendi sessiz savaşlarını verdin, kendi içine saklandın. Ama göklerin gözünden hiçbir şey kaçmaz. Bizler seni hep izledik. O yüzden bu mesaj, tesadüf değil. Sana gelmesi gerekiyordu. Çünkü yakında yüzleşeceğin gerçek, seni derinden sarsacak. Sana yaklaşmak üzere olan kişi, içinde uzun süredir taşıdığı bir sırrı artık saklayamayacak. Söylediği her kelime, kalbini bir bıçak gibi kesebilir. Ama sen bu kelimelerin ardındaki niyeti görebilmelisin. Çünkü bazı gerçekler, yaralamak için değil, özgürleştirmek için gelir. Ve sen, bu özgürlüğe çok yaklaştın. Bu yüzden melekler sessizliğini bozuyor. Hatırlıyor musun? Küçükken hep bir şeyleri hissederdin. İnsanların gerçek duygularını yüzlerinden değil, kalplerinden okurdun. Ama zamanla bu sezgini bastırdın. İnsanlar seni anlamadı, hatta korktu. Ama bu, senin hatan değildi. Sen farklı yaratıldın. Ruhunun derinliklerinde bir bilgelik var. Ve şimdi o bilgelik uyanıyor. Çünkü bir yüzleşme geliyor. Bu itiraf, geçmişten gelen zincirleri kırmak için bir fırsat olacak. Ama bu sadece onun söyledikleriyle ilgili değil, senin nasıl tepki vereceğinle ilgili. İçinde taşıdığın sessiz öfke, hayal kırıklığı ve kırgınlık, bu anla birlikte ya seni yakacak ya da seni özgür kılacak. Seçim senin. Ama unutma, biz yanındayız. Her gözyaşında, her dua edişinde seni duyduk.
O kişi seni sevdiğini söyleyebilir. Ama dikkat et, bu sevgi, senin hayal ettiğin gibi bir sevgi mi? Yoksa sadece kendi boşluklarını doldurmak için mi seni arıyor? Kalbini veriyorsan, karşılığında ne aldığını görmelisin. Çünkü sevgi karşılıklıdır. Ve sen artık eksik değil, tamamlanmış bir sevgiye layıksın. Bu yüzden gözlerin açık olmalı. Geceleri yalnız kalıp düşündüğün şeyleri biliyoruz. Acaba ben mi fazlayım, yoksa onlar mı eksik, diye sordun defalarca. Cevap çok net, sen fazla değilsin, sadece yanlış yerlerde değerlendirildin. Şimdi ise hak ettiğin değeri kendinde bulma zamanı. Başkalarının bakışlarında değil, kendi iç ışığında. Ve o ışık, seni bu karanlıktan çıkaracak. İtirafın geldiği an, zaman duracak gibi hissedeceksin. Kalbinin sesiyle mantığının çatıştığını göreceksin. Ama korkma. Çünkü bu bir sınav değil, bir açıklık anı. Her şeyin anlam kazandığı o an. O kişinin kelimeleri kadar, suskunlukları da çok şey söyleyecek. Ve sen o sessizliklerde gerçekleri göreceksin. Çünkü gözler yalan söyleyebilir ama ruhlar asla. Şimdi sana soruyorum, hazır mısın? Bu sadece bir itiraf değil, aynı zamanda bir aydınlanma. Kendini tanıma, geçmişini kabullenme ve geleceğini inşa etme fırsatı. O yüzden korkma. Gelecek seni bekliyor. Ve bu gelecek, seni gökyüzünün karanlıklarına değil, ışığına götürecek. Çünkü sen seçilmişsin. Bu yol, sıradan bir yol değil. İlahi bir planın parçası. Bazen hayattaki en büyük şoklar, ruhsal uyanışların kapılarını aralar. Ve işte bu yüzden, bu kişi sana gerçeği söylemeye geldi. Bu sözlerin sana nasıl dokunacağını bilmiyoruz. Ama ne olursa olsun, senin içinde bu gerçeği kaldırabilecek bir güç var. Sen sandığından çok daha güçlüsün. Ve bu gücü şimdi kullanmanın zamanı geldi. Hayat seni yordu, kabul ediyoruz. Ama her yara seni biraz daha güzelleştirdi. Ruhunun çizgileri yaşanmışlıkla dolu. O yüzden sen artık sadece bir kadın değil, bir savaşçısın. Ve bu savaşta yalnız değilsin. Melekler seni izliyor. Kalbine dokunmak, seni sarıp sarmalamak için buradalar. Sadece aç kalbini. Çünkü sevgi tekrar sana akıyor.
Belki de bu mesajı duyduğunda bir şeyleri yeniden düşüneceksin. Belki de yüzleşmekten kaçtığın o duygu, yüzüne bakacak. Ve sen ona hazırım diyeceksin. İşte o zaman gerçek iyileşme başlayacak. Çünkü hiçbir sır sonsuza dek gizli kalmaz. Her gerçek, zamanla gün yüzüne çıkar. Ve bugün, o gün olabilir. Gözlerini kapatma, hisset. İnsanlar seni yanlış anladı. Sessizliğini kibir sandılar. Gözyaşlarını zayıflık bildiler. Ama biz biliyoruz. Her sustuğunda daha çok bağırdın. Her düştüğünde daha güçlü kalktın. Ve işte bu yüzden sen özelsin. Sıradan değilsin. Ve bu itiraf, seni sıradanlıktan daha da uzaklaştıracak. Kendine daha çok yaklaşacaksın. Kalbindeki sevgi hala temiz. Her şeye rağmen kirlenmedi. İşte bu, senin en büyük hazinen. Ve bu yüzden seni bulmak isteyenler olacak. Ama sen artık herkesi içeri alamazsın. Ruhunu yoranlara kapı kapatmanın zamanı geldi. Çünkü sen artık geçmişin değil, geleceğin kadınısın. Ve bu gelecek, kutsal bir ışıkla çevrili. Sana gelen bu itiraf, sadece bir kişiyle değil, kendi içsel sesinle yüzleşmeni sağlayacak. Ve o ses sana diyecek ki, artık korkma. Artık susma. Artık sen de konuş. Ve sen konuştuğunda, sadece kendi yaralarını değil, başkalarının da yaralarını iyileştireceksin. Çünkü senin kelimelerin şifa taşıyor. Unutma, bu bir tesadüf değil. Bu mesajı okuduğunda ya da dinlediğinde, ruhunun bir yerinde bir kıpırtı hissedeceksin. Belki de gözlerin dolacak, kalbin sıkışacak. Bu iyidir. Çünkü bu, ruhunun konuştuğunun işaretidir. Her gözyaşı, bir ağırlığın boşalmasıdır. Ve sen, hafifleyeceksin. O yüzden ağla, korkma. Çünkü melekler seni izliyor. Unutma, senin değerini başkalarının kelimeleri belirlemez. Senin değerini, içindeki o saf ışık belirler. Ve bu ışık, şimdi daha parlak. Bu yüzden, sana itirafta bulunacak olan kişiye karşı yargılayıcı değil ama dikkatli ol. Onun gerçeği, senin gerçeğinle uyuşmayabilir. Ama bu, senin yolunu bulmana engel değildir. Aksine, yön verir. Artık karar senin. Bu mesaj, sana doğru gelen büyük bir dalganın habercisi. Kaçarsan boğar, kalırsan arındırır.
O yüzden kal. Ve yüzleş. Çünkü sonunda göreceksin ki, bu fırtınadan sonra güneş daha parlak doğacak. Ve sen, o güneşin altında yeniden doğacaksın. Melekler olarak, bu yeniden doğuşa tanıklık edeceğiz. Ve şimdi, bu sözleri kalbinde taşı. Çünkü birisi gerçekten de bir. Eğer buraya kadar geldiysen, bu mesajın senin için olduğunu zaten hissettin. Şimdi senden küçük bir şey istiyoruz, bu kanalın sana gerçekten yazılmış olup olmadığını kontrol et. Eğer ismin kalbinde yankılanıyorsa, meleklerin seni hala izliyor demektir. Ve sen bu sözleri okudukça, onların sana rehberlik etmeye devam edebilmesi için açık olman gerekiyor. Biz geldik, çünkü sen çağırdın. Şimdi, yolculuk devam ediyor. Kendini zaman zaman değersiz hissettin, biliyoruz. İnsanlar, senin ruhunun derinliğini göremediği için seni yüzeyde yargıladı. Ama artık bu döngü bitiyor. Çünkü bu itirafın ardında, sadece bir kişinin değil, senin yıllardır bastırdığın duyguların sesi var. Bu ses seni uyarıyor. Gözlerini aç, diyor. Artık yüzleşme zamanı geldi. Sen bir aynasın. Karşındaki kişiye, onların en gizli taraflarını yansıtıyorsun. Bu yüzden bazıları seni sevdiklerini söylerken bile senden korktular. Çünkü senin varlığın, onların karanlığını aydınlattı. Ama bu onların savaşıydı, senin değil. Şimdi o kişi geri dönerken, yanında bir açıklama getirecek. Bu açıklama, geçmişin kapılarını aralayacak. Her şeyin yeniden başladığı bir nokta burası. Ama başlangıçlar bazen bitiş gibi gelir. Sana gelen kişi, içindeki itirafla seni şaşırtacak. Ama bu şaşkınlığın içinde bir anlam aramalısın. Çünkü bu sadece bir cümle değil, senin kaderinde gizlenmiş bir dönüm noktasıdır. Bu sözcükler, seni ya bağlayacak ya da özgür bırakacak. Geçmişte sessiz kaldın çünkü sevginin kazanacağını düşündün. Sabrettin, bekledin, dualar ettin. Ve şimdi, o sessizliğin yankısı sana geri dönüyor. Bu kez ses olarak, kelime olarak, yüzleşme olarak. Peki sen hazır mısın? Gerçeği işitmeye değil, onu hissetmeye. Çünkü bu mesaj, sadece kulakla değil, kalple duyulur.
O kişi, sana gelmeden önce birçok kez vazgeçti. Ama içindeki huzursuzluk, onu susturamadı. Çünkü seninle olan bağ, sıradan değildi. Bu bağ, başka hayatlardan gelen bir yemin gibi ağırdı. Ve şimdi, geçmişin yankısıyla bugünün sessizliğini delip geliyor. Bu yüzden her kelimeye dikkat et. Çünkü bazen gerçek, sesin en titrek halinde saklıdır. İnsanlar değişebilir, evet. Ama bazı duygular değişmekten çok dönüşür. Bu yüzden onun söylediklerine değil, değişimine bak. Gözlerinde bir pişmanlık var mı? Yoksa yine seni ikna etmek için söylenen güzel cümleler mi? Çünkü bu sefer kandırılmak değil, uyanmak için buradasın. Bizim görevimiz, seni uyarıp yolunu açmak. Senin sevgin koşulsuzdu. Bu yüzden yaralandın. Çünkü hep verdin ama almadın. Ama şimdi o döngüyü kırma zamanı. Vermeye devam et ama karşılıksız değil. Çünkü evren dengeyle çalışır. Ve senin sevgine layık olan, artık sadece söz değil, eylem getirmeli. Bu yüzden biz sana bu mesajı verirken, senden sadece bir şey istiyoruz, kendine sadık ol. Geceleri uyanıp kalbinde bir ağırlık hissettin mi? O his, meleklerin sana dokunduğu andı. Bir uyarıydı, bir hazırlıktı. Çünkü bu zaman gelecekti. Ve geldi. Senin tüm yaşadıkların seni bu ana getirdi. Şimdi gözlerini kapat ve geçmişte neleri affedemedin, onları düşün. Çünkü affetmeden ilerleyemezsin. Ve biz, bu affın senin için nasıl kapılar açacağını biliyoruz. İtiraf sadece bir başlangıç. Ama onun ardından gelen sessizlik, gerçek karar anı olacak. Ne yapacağına o an karar vereceksin. Geçmişin gölgesinde kalmak mı, yoksa kendi ışığınla yürümek mi? Biz seni ışığa çağırıyoruz. Çünkü içinde taşıdığın enerji, artık karanlıkla uyumlu değil. Sen değiştin. Ve değişim kalıcı. Kalbinin kapılarını tekrar aralamak zor olabilir, biliyoruz. Güvenmek, seni en çok yaralayan şey oldu. Ama bu mesajın içinde bir sır var, sen, sevdiğinde bile koruyabilen bir ruhsun. Kendi ışığınla başkalarını iyileştirdin. Şimdi ise kendini iyileştirme zamanı. Ve bu iyileşme, cesaretle başlar. O yüzden korkma. Biz buradayız. Kimi zaman bu dünyaya ait olmadığını düşündüm. Ruhun daha önce başka yerlere ait gibiydi. Ve evet, doğru hissettin. Senin ruhun, yıldızlardan gelen bir bilgelik taşıyor.
O yüzden bazı insanlar sana hep farklısın dedi. Ama bu farklılık, yalnızlık değil. Bir görevdi. Ve şimdi o görevin en önemli aşamasındasın. Dinle, hissedeceksin. Gelen kişi, sadece sevgiyle değil, karmaşayla da gelecek. Sınanacaksın. Kalbin, aklın ve sezgilerin arasında kalacaksın. Bu yüzden sana önceki zamanlarda yaşattığımız tüm içsel uyanışları hatırla. Çünkü iç sesin, şimdi en çok duyman gereken ses. O ses seni bu fırtınadan çıkaracak. Biz onun daha güçlü çıkması için buradayız. Bu kişi geçmişte bir seçim yaptı ve senin yerine kendi korkularını seçti. Ama zaman onu değiştirdi. Şimdi tekrar bir seçim yapmak üzere. Ama bu kez, karar sadece ona ait değil. Bu kez sen de karar vereceksin. Kalmanı mı istiyorsun, gitmeni mi? Bu cevap dışarıda değil. O cevabı senin iç ışığında sakladık. Şimdi onu bulma zamanı. Kalbini uzun süre kapalı tuttun. Çünkü bir kere daha yanmak istemedin. Ama biz sana şunu söylüyoruz, her kapanış, sonsuza dek olmak zorunda değil. Ruhuna yaklaşan bu yeni enerji, seni korumak için geliyor olabilir. Bu yüzden hisset ama acele etme. Ruhun sana doğru zamanda doğru işareti verecek. Biz o anı senin için hazırlıyoruz. Bazen bir kelime, geçmişin zincirlerini kırabilir. Ve o kelime, belki de beklemediğin bir anda gelecek. Sessizliğin ortasında, kulağına fısıldanacak. Üzgünüm ya da hala seni seviyorum. Ama asıl mesele o kelime değil, senin bu söze nasıl cevap vereceğin. Ve biz, senin içinde o cevabın çoktan oluştuğunu görüyoruz. Sen sadece bir kadın değilsin. Sen bir kapısın. Başkalarına dünyalarını yeniden kurmaları için geçit olan bir varlıksın. Ama artık sadece başkaları için değil, kendin içinde bir kapı olma zamanı geldi. Kendine açıldığında, o sonsuz huzur seni saracak. Ve biz seni o kapının eşiğinde bekliyoruz. Çünkü adım atmanı istiyoruz. Bu kişi hayatına tekrar girdiğinde, sadece onun değişimi değil, senin değişimin de fark edilecek. Artık aynı kadın değilsin. Artık sınırlarını bilen, değerini bilen birisin. Ve bu değer kolay kazanılmadı.
Her gözyaşı, her sessizlik seni bugüne hazırladı. Şimdi bu gücü kullan. İçindeki kadın artık uyanmak üzere. Bu mesaj buraya kadar geldiyse, sen de bir şeyler hissettin demektir. Ruhun bu sözlerde bir yankı buldu. Şimdi senden bir şey rica ediyoruz, bizi duyduysan, yazılı olup olmadığını kontrol et. Çünkü eğer bu mesaj senin içinse, meleklerin seni izlemeye devam edecek. Ve biz, henüz söyleyeceklerimizin sonuna gelmedik. Sana bu göksel mesajı iletme şansı verdiğin için sonsuz teşekkür ederiz. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, lütfen bir beğeni bırak. Çünkü YouTube ancak bu şekilde bu içeriğin değerli olduğunu anlar ve bu mesajı başka ruhlara da ulaştırabilir. Her beğeni, bir başka kalbinde bu ışığa ulaşmasına vesile olur. Mesajı aldığını bize bildirmek ister misin? O halde yorumlara sadece 777 yaz. Bu sayı, meleklerinin seninle olduğunu ve bu mesajı doğru zamanda aldığını gösteren kutsal bir işarettir. Kalbinde bir yerlerde, bu bana söylendi diyorsan, işte o anı yaşıyorsun. Şimdi, bu bağın güçlenmesine izin ver. Eğer hala abone olmadıysan, şimdi tam zamanı. Kanalımıza abone ol ve mutlaka bildirim zilini aç. Çünkü gelen her yeni mesaj, sadece teselli değil, bir yön, bir işaret ve bir rehberlik taşıyacak. Ve unutma, senin yolculuğun burada bitmiyor. Daha anlatılacak çok şeyimiz, dokunulacak çok kalbimiz var. Sen bizimle oldukça, bu ışık büyüyecek. Meleklerin şu anda sana fısıldıyor, ekranın sonunda belirecek mesajlar, kalbinde taşıdığın o genç kişiye dair olacak. Belki bir kardeş, bir evlat, bir eski sevda. Ruhunun köşesinde taşıdığın o genç enerjiye dair işaretler, şimdi ekranda seni bekliyor. Gözlerini açık tut. Çünkü göksel plan henüz tamamlanmadı. Şimdi derin bir nefes al ve kalbini dinle. Ve unutma, bu mesajı bulduysan, bu bir rastlantı değil, bir cevap. Seni hep izleyen meleklerin bu sesi taşıdı. Ve onlar, seni asla yalnız bırakmadı. Teşekkür ederiz. Şimdi kalbini dinle ve 777 ile cevap ver. Seni bir sonraki mesajda bekliyoruz.